Aksaray'ın ekranı Aksaray Belediye TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Benim Hikayem programımızla karşınızdayız. Bu hafta Nurcan Özbek hanımefendi işletmesine geldik ve şimdi kendisini tanıyacağız. Merhabalar Nurcan ablacığım.
Merhaba canım.
Nasılsın?
Çok şükür iyiyim. Siz
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. İşletmenize bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablacığım. Burada istersen burada ne iş yaptığına başlamadan önce seni biraz tanımak istiyorum. Nurcan Özbek kimdir?
Nurcan Özbek, Kotsar, Şerefli Kotsar, Mezgit Köyü'nde. 49 yaşındayım.
Hı hı.
14 yaşında evlendim. 4 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
3 tane oğlan, bir tane kız.
Hı hı.
Oğlanlar büyük tabii ki. 30, biri 33, biri 32, biri 31 yaşında. Evliler. 5 tane torunum var.
O maşallah. Allah bağışlasın.
Kızım üniversite okudu, bitirdi işte.
Hı hı. İşletmenizi de kendiniz açtınız. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Oğlum açtı sağ olsun. O yani tavsiye etti. 3,5 yıldır yapıyorum. Önce gözleme dükkanında çalışıyordum ben birinin yanında.
Hı hı.
O da dedi hani kendi işini yap anne, yapabilirsin. Sonra buraya açtık işte. İlk önce ben döner takmıyordum. Hani kadın yapamaz falan dediler. Ama ben çok istedim. İsteyince de oluyor. Kadın bence her işi yapar.
Döner yapıyorsun, gözleme yapıyorsun.
Döner, gözleme, köfte, tost, melemen, mantı.
Hı hı.
İşte kahvaltılık şeyler.
Her şeyi hazırlıyorsun. Kendi ellerinle, emeğinle yapıyorsun.
Evet. Evet, köfteyi de kendim yapıyorum. Hazır almıyorum yani hamurunu da kendim yoğuruyorum, açıyorum.
Hı hı.
Hazır bir şey yok.
Çok çocuk yaşta öğrendim demiştim bu işleri. Biraz onlardan bahsetmeni istiyorum. Gözleme işini çocuk yaşta mı öğrendin?
Evet yani 13 yaşında biz başladık zaten köyde büyüdüğümüz için. Ekmek yapıyorduk, gözleme yapıyorduk. O yüzden alışkındım zaten. Hiç de zor gelmedi. Çok da seviyorum işimi.
Meslek haline getirdin ve işletmeni açmak istedin.
Evet.
Oğlun teşvik etti.
Evet.
O mu yardım etti işletmeni açmana?
Yardım etti, dedi kendi işin olsun dedi. Başkasının yanında çalışma dedi.
Hı hı.
Hani bu yaşa kadar zaten çalıştın hani. İster hiç çalışma dedi ama ben çalışmayı seviyorum. 13 yaşından beri de çalışırım. Hiç de zor gelmedi çocuklarım için. Hem katkıda bulunuyorsun, hem zaman geçiyor. Güzel bir şey. Ben buraya bir gün gelmesem özlüyorum.
Çünkü çok alıştın, çalışmayı da seviyorsun.
Evet, evet.
Peki nasıl tepkiler aldın Nurcan ablacığım işletmeni açtığında?
İlk zaman tabii ki döner şeysini görenler dediler kadın yapamaz. Yani ilk döner kadın yapan ilk bu diye. Önce de bir röportaj yapmışlardı gazeteciler. Şaşırdılar yani. Ama güzel bir şey. Sonra geldiler. Güzel de gitti. İşim de iyi gitti.
Çok şükür hiç zarar etmedim.
Zorlandığın şeyler oldu mu iş yerini açtığında?
Yo, hiç zorlanmadım çünkü seve seve yapıyorum. İşimi seviyorum. İnsan sevince evet her şeyi yap.
Her şeyi yapar.
Kadın her şeyi yapar zaten isteyince. Bir de sevince bilmiyorum hiç bir şey zor gelmiyor.
İsteyince.
Akşama kadar ayakta dursam, akşam eve gidince de evin işini yaparım ama hiç zor gelmiyor.
Çünkü severek yaptığın için inanıyorsun, başaracağına inanmışsın ilk başta.
Evet. Evet.
Çeşit olarak neler yapıyorsun? Başka döner yapıyorsun, gözleme yapıyorsun.
Mantı yapıyorum, melemen yapıyorum, tost yapıyorum işte.
Hı hı.
İsteyene.
Siparişleri götürüyor musun, alıyor musun sipariş?
İlk önce sipariş eleman vardı, götürüyordu. Ama sonra kendileri gelip götürüyorlar. İstiyorlar, telefondan arıyorlar, götürüyorlar.
Hı hı. İşlerin nasıl gidiyor?
Çok şükür.
Pandemi sürecinde biraz herkes zorlandı. Sen de etkilenmişsindir.
Şöyle bir 10 gündür yani. Ama ondan öncesi iyiydi. Oruçlukta bile iyi oluyor işim.
Çok şükür Allah'ım hayırlı bol kazançlar versin ablacığım.
Evet. Amin cümlemize.
Gerçekten de işini severek yapıyorsun. Bunu belli ediyorsun.
Evet.
İzlemlediğim kadarıyla da, gördüğüm kadarıyla da tebrik ederim bir kadın olarak seni. Kendi cesaretini toplayıp bir iş yeri açtığın için de.
Evet. Bence herkes yapmalı. Kadın her şey yapar. Yani ben bunu yapamam, ben bunu edemem diye hiçbir şey yok.
Ben de onu sana soracaktım.
Ya her şey
Bizleri izleyen seyircilerimiz için sen bir girişimci kadınsın, siz de olun diyebileceğiniz neler var? Ne gibi faydasını görüyorsun? Neden bir girişimci olsunlar?
faydası çok. Çünkü özgüvenin, kendi ayaklarının üzerinde duruyorsun. Özgüvenin oluyor. Eve katkıda bulunuyorsun. Bilmiyorum, çok faydası var. Bence evde oturmaktansa evet kendi paranı kazanıyorsun.
Kendi paranı kazanıyorsun.
Evde oturmaktansa zaman kaybı. Bence katkıda bulunmak, her kadın yapabilir bunu. Boş, evet, her işi yapabilir.
Herkes isteyen herkes yapabilir.
Ben daha önce markette çalıştırdım.
Hı hı.
Onu da böyle seve seve yaptım. Sabah 6'da açıp akşam 12'de kapatıyordum. Kadındım ama mesela diyorlardı kadın 12'ye kadar dükkanda durur mu, bakkalda durur mu? Ama arkadaşlarım da geliyordu sohbet ederek işim de gayet iyiydi. O zaman oğlum okuyordu üniversitede, 6 sene okudu. Onu okutuyordum yani. Sonra kızım okudu 4 yıl. Onun harçlığı çıktı torunlarıma.
Maşallah.
Yani istediğin zaman elinde bir harçlığın oluyor. Hem para yönünden iyi oluyor hem de dediğim gibi zaman kaybı değil.
Herkes kendi isteyince yapabilmeli.
Evet.
Ne güzel çocuklarını okutmuşsun, çok güzel işler başarmışsın. Gerçekten bunlar duygu verici şeyler.
Evet.
Ben biraz da şeyi merak ediyorum. Benim Hikayem programımızın ismi. Elbette yıllar boyunca çalışmışsın. Burada olsun, marketin varmış, orada çalışmışsın.
Daha önceleri köyde misal.
Orada çalışmışsın.
Evet.
Seni etkileyen bir hikayen oldu mu bu çalışma sürecinde? Ben bunları geçirdim ve bugün bu durumdayım diyebileceğin şeyler var mı?
Tabii çok zor dönemler atlattık. Köydeyken yokluk da vardı. Zorluklarla büyüttük çocukları. Kendi işimizi yapıyorduk. Başkalarının işine de gidiyordum parasından. Ama hep sabrettim. Yani ne bileyim insan çocukları için yapamayacağı hiçbir şey yok.
Sen gerçekten çok güzel bir annesin.
Gerçekten. Çok şeyler atlattım ben. Çok zorluklara katlandım. Ama değdi mi değdi. Diyorum ya çocuklarım için bilmiyorum bugün olsa aynı şeyleri yine yaparım. Hani yeniden dünyaya gelsem aynı çocukların annesi olmayı isterim.
Maşallah ablacığım, gerçekten Allah seni evlatlarına bağışlasın. Birbirinizin başından eksik etmesin inşallah.
Amin. Amin.
Biraz da yaptığın işlere bakmak istiyorum. Bize bir gözleme yapacaksın. İstersen geçelim. Gözlemeyi nasıl yapıyorsun onları anlat bize.
Yapalım.
Değerli izleyicilerimiz, Nurcan ablam gözleme yaptı. Bir tadına bakın diye gerçekten çok güzel olmuş. Sizler de çarşıda bir dinlenmek isterseniz, bir çayını, bir yemeğini yemek isterseniz Nurcan ablamızın yanına uğrayabilirsiniz. Nurcan ablacığım çok teşekkür ederim bizleri iş yerine kabul ettiğin için. Programımızı kapatmadan önce seyircilerimize bir şeyler söylemek ister misiniz? Sizler de tekrardan girişimci kadın olmak için ne gibi, neler yapsınlar, nasıl davransınlar onları söyler misin?
Bence çok fazla bir şey yok. Biraz cesaret, özgüven.
Hepsi bu kadar diyorsun.
Hepsi bu kadar. Asıl ben teşekkür ederim. Siz kabul edildiğiniz.
Çok teşekkür ederiz ablacığım. Belediye Başkanımız Sayın Evren Dinçer'in de bugünden sonra sana küçük bir hediyesi var. Çok selamını getirdik. Güzel günlerde kullan inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim. Değerli izleyicilerimiz, benim hikayemin de bu hafta sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizler her pazartesi saat 19'u gösterdiğinde Aksaray Belediyesi Web TV ekranlarında olacağız. Programlarımızın tekrarlarını Aksaray Belediyesi Web TV YouTube kanalımızdan veya Facebook adreslerimizden izleyebilirsiniz. Ben de girişimci bir kadınım, benim yanıma da gel diyorsanız iletişim adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Hepinize güzel günler diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.